Ramazan ayı 30 günlük oruç tutmak suretiyle Allah'ın açtığı, arştan arza gelen 30 günlük rahmani bir kurstur. Allahu Teala kurs açıyor. Ramazan kursu, oruç kursu, ibadet kursu, Allah'ın kursu Ramazan. Kurs açıyor. Bütün Müslümanları kursa davet ediyor. Bu kursa katılanlar var, katılmayanlar var. Kursa katılan Müslümanlar 30 gün sonra başarı belgesi alacaklar ve Allah Ramazan kursuna katılan Müslümanlara bayram sabahı ziyafet çekecek. Kursa katılanların hakkı bu. E kardeşim sen oruç tutmamışsın, namaz kılmamışsın, Müslümanların camisine gelmemişsin, teravih namazı kılmamışsın, secde seccade görmemişsin. Senin ne hakkın var bayrama hazırlanmaya? Terbiyesiz herif! Sen kursa katılmadın. Kursa katılmayan adamın kursa katılanlara verilen ziyafette ne işi var? Şimdi bakıyorum oruçsuz, namazsız, gusülsüz, abdestsiz bir sürü herif Ramazan bayramına hazırlanıyor. Ne çirkin değil mi? Ne çirkin değil mi bu? Bunlarda zerre kadar iffet olsa yapmazlar bu işi yani. Tenezzül etmiyorsun sen Ramazan'a oruç tutmaya. Niye bayrama tenezzül ediyorsun? Utanmıyor musun? Adam mısın sen yani?